Şehrimizin ortak değerlerinden Edirnespor'umuzun içinde bulunduğu maddi sıkıntılar nedeniyle destek olmak adına bakanlığımızla görüşmeler gerçekleştirip takımımızın sıkıntılarının rahatlamasına vesile olduk. Gönlü büyük Edirnespor camiasının sosyal medya hesabından bizlere etmiş olduğu teşekkür bizleri mutlu etti. İYİ Parti adayı Sayın Sedefçi'nin Edirnespor camiasının bizlere olan teşekküründen rahatsız olması şahsımı geçtim en başta Edirnespor camiasına yapılan bir haksızlıktır. Hiçbir medya ortamında cebimizden destek olduk gibi bir ifademiz bulunmadığı gibi Edirnespor camiamızın da böyle bir ifadesi olmamıştır. Takımımızın gösterdiği bu teveccüh bir incelik, bir nezakettir. Bu nezaketten rahatsızlık duymamak, siyaset üretmemek gerekir. Zira Edirnespor tüm Edirne'miz için siyaset üstüdür ve kırmızı çizgimizdir. Bugüne dek olduğu gibi bugünden sonra da Edirne'mizdeki profesyonel ve amatör tüm spor kulüplerimiz için elimizi taşın altına koymaya devam edeceğiz. Edirne'mizi Türk sporunun önde gelen şehirlerinden biri yapmak için var gücümüzle çalışacağız.